Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda ilk defa bir mobil oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Tower of Conquest. Yanlış söylemiyorsam açıklama kısmına da yazarım. Oyunumuz bir defans oyunu. Yaklaşık bir haftadır on gündür oynuyorum ben bu oyunu. Şu an yirmi altı levelim. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle grafikler, karakterler çok iyi. O zaman oyunu açıyorum, hemen başlayalım. Çeşitli kartlar seçiyorsunuz. Yani karakterler seçip bir deste oluşturuyorsunuz. Şu an iki tane deste açık bende. İki tane, iki tane set açık. Üçüncüsü level otuzda açılacakmış. Bu şekilde kale ve beş tane karakter seçiyorsunuz. Bir tanesi boss, yani en güçlü kahraman. Ben genellikle şu en son değil, o yeni açıldı, onu denemek için koymuştum. Şu iskeleti kullanıyorum. Oradan çıktık. beş çeşit ordumuz var. Kingsman, Undead, robotlar, Jade Empire diye geçiyor. Orman, ninjalar falan. Bir de uzaylılar. Level atladıkça, yani bölümleri geçtikçe değişik karakterler açılıyor. Yani şu yıldızların altında. Onları açmamız için bayağı bir var. Her bölümde değişik. Mesela bu yetmişte açılacak. Bu yüzde açılacak yenisi. Her karakterin değişik özellikleri var. Değişik kaleler var. Her kalenin de değişik güçleri var. Ee, bu ordudan bunlara bakabiliyoruz. Antrenman kısmı var. Elimizdeki set kartları buradan seçip çoğaltabiliyoruz. Belirli saat karşılığında çoğalıyor. Bir tane enerjimiz gidiyor. Şu anda olmuş. Ben bunları topluyorum. İlk setimiz dört saat on dakika sürüyor. Ee, bu setteki her karttan üç tane veriyor. İkincisi de sekiz saat falan sürüyor. Bu iki tane enerji harcıyor. sekiz buçuk saatmiş. Burada da her karttan altı tane veriyor. <coughs> Günlük görevlerimiz var. Arkadaşlarımız var. Bu arada Barkın da oynuyor bu oyunu. Bayağıdan beri benim önümdeydi. Son iki günde sanırım geçtim onu. Şu an yirmi altı levelim, o yirmi dört level. Pek bakmıyor herhalde. Buradan sana meydan okuyorum Barkın. Hemen bir dövüş seçelim. İnternetiniz olmasa da oynayabilirsiniz oyunu bu arada. İnternetle de arenada diğer online oyuncularla kapışabiliyorsunuz. Bu şekilde bölümler var her bölümde. Mesela bir önceki robottu sanırım bu. Bu, bu uzaylı olması lazım. Her bölümde değişik şey var. En sonunda beş tane bölümü geçtiğinizde kasa veriyor. Kasanın içinden size kartlar çıkıyor. Bir bölüm buradan oynayalım.
<clears throat> Bu arada çizimleri gerçekten hoşuma gitti benim. Hani böyle çizgi filmsi şeyleri zaten çok seviyorum. Sağ altta gücümüz var. Onu baştan bir çoğaltalım. Maksimum seviye en az üç yüze getirmemiz lazım. Samuray yolladı bize. Biz de şövalyeyi çıkartalım karşısına. Bir de tırtığı koyduk mu yanına? Ben buna tırtık diyorum. Okçu olmazsa olmazımız. Şu kaplan özellikle çok iyi ama ona üç yüz elli güç lazım. Onun için bir tane daha arttırdım. O karşısı kaplan yolladı. Bunun kaplanı pert ettik. Benim kaplan üçüncü seviye bayağı bir güçlü. Ya en uyuz olduğum şey ya. Buna normal şeyler vuramıyor. Okçu lazım sadece. Diğerlerini hep çatı çatı şey yapıyor. Gücümüz dolmuş bu arada. Kaplana kaplan ama benimki fena. O, o da bayağı vurdu ya. Oha, öldürdü lan beni. İskeleti salıyorum. En güçlü kahramanımız beş yüz güçte çıkıyor. Bayağı da kuvvetli vuruyor. <clears throat> Bu arada bu kalenin gücü kart çıktı. Ateş topu atıyor. Yani sevdiklerim içinde en iyisi bu. üç tane görevimiz var her bölümde. Bir tanesi en baştaki olan kalp. Kalemizde hiç hasar almadan bölümü bitirmek. İkinci ortadaki bölümü bitirmek. Üçüncü de iki buçuk dakika içinde karşı tarafın kalesini yıkmak. Bir tane de kale kartı verdi. Bu kolay üçüncü seviye olduğu için <clears throat> hepsini tamamladık. Bir tane de online savaş yapalım. <clears throat> Bu arada dört ve beş daha zor ve güçlü şey çıkıyor. Beşinci de özellikle karşı tarafta süper kahraman çıkartıyor. Yani boss dediğim en güçlü kahramanı çıkartabiliyor. Online dedik. Şu an biz listede birinciyiz. Bu arkadaş Julius Caesar ikinciymiş. En sevmediğim bir kurt var. Kapışalım bakalım. Kurt karakterlerin üstünden atlıyor. Yani önündekinden bir üstünden atlıyor. Arkasına hemen bir tane daha karakter koymanız gerekiyor. O yüzden bayağı bir uyuz oluyorum ona. Baştan bir potu dolduralım. <clears throat> İşte en uyuz olduğum şeyi yolladı bana. Gel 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 gel. Heh, şöyle zıplıyor, üstünden atlıyor. Ya tırtık yapacaktık, okçu çıktı. O da iyi, boşver. Saniye verdi.
Kafamıza kar yağdırıyor. Buz yağdırdı kafamıza. Ne kadar çabuk öldürürsek o kadar puan alıyoruz online'da. Oha, iskelet baba. Çakalım ona. Çat. O gücü zaten bitti hemen hemen. Kaplan onu öldürür. İskelet pert. Allah'ım be. Okçuyu yedi. <clears throat> Çok güzel, bakalım rekorumu geçmiş miyim? on dört bin, on sekiz bindi sanırım rekorum. E şu an ikinciyi bir daha yenmiş olduk. Bu seride beni geçemezler büyük ihtimalle. Sağ üstte var. Günlük yenileniyor bu. Şu an on sekiz puanla, on sekiz bin puanla birinciyim. Bir tane kasa ödülü verecek. on beş tane de şu Rahip dayıdan verecek. Bu da boss. Onda diğer kahramanların gücünü arttırıyor komple koyduğunuzda. Büyük ihtimal beni geçemezler. En yakın on beş bin yapmış. <clears throat> Julio Cesar'ı yendik biraz önce. Önemli olan ilk üçe girmek. Şu an Silver dört seviyedeyim. İlk üçe girince bir öncekini arttırıyor. Silver üçe geçmiş olacağız. Burada günlük görevler var yine. Her gün değişiyor bunlar. Yani oyun içinde para almadan da güzel elmas kazanabiliyorsunuz. Şu an dört yüz otuz sekiz elmas. Hazineler var. Elmasla açtığımız yüz elli, iki yüz yetmiş beş ve beş yüz. beş yüzlük için bekliyorum. Hiç elmas harcamıyorum şu an. beş yüz kasayı açacağım. Hazineyi. beş yüz altmış kart veriyormuş. Bazı epik kartlar garanti diyor. Bunu da bir sonraki videoda açarım herhalde. Eğer ilgi olursa. Bu da ikinci destem. Şu şövalye en sondaki yine boss. Bayağı iyi. Bu uzaylı var. Gücüne göre herhangi bir karakterin üstünden geçerken onu çekip alıyor. Yukarıya götürüyor. <coughs> Yine markette günlük olarak yenileniyor. Bir tane kart size bedava veriyor. Hangisi olduğu belli değil. Her gün değişiyor. Burada isterseniz elmasla gücünü tamamlamak istediğiniz kartı alabiliyorsunuz. Her karakterin beş seviyesi var. Yani şu an üç yıldıza kadar çoğalttım en fazla. Geneli kullandığım karakterlerde geneli iki yıldız. Bayağı kart istiyor. yüz tane iki yüz tane kart istiyor ve kolay kolay çıkmıyor kartlar. Bir ondan dövüş daha yapalım, sonra videoyu bitirelim. Normal internet olmadan oynamadığımız bölümlerde daha kolay oluyor. Mesela bu biraz bizi zorlayabilir. Bizim ana desteği seçelim. Bir alalım bakalım. Enerjimiz de bitiyor zaten. beş tane enerji veriyor size. Yanlış hatırlamıyorsam yarım saatte doluyordu herhalde. Bir bakarız şimdi ona. Enerji bittiğinde video izleyerek, yani reklam izleyerek enerji alabiliyorsunuz.
Başta yine şövalye veya kaplanı yollamayı düşünüyorum. Bu benim kaleye gelene kadar çıkartırım inşallah. Hadi. Şövalye çıktı. Kaplan çıkaracağım. Şu arkadan gelen yanına gelip patlıyor. Bayağı bir güç götürüyor. Gücü yaraladı neredeyse. <clears throat> Ulan be, tırtık çıkardık. Buz yağdırdı üstümüze. Bilmediğim bayağı bir karakter var bu arada. Oha, kaleye vurdu. Sürekli yenileri çıkıyor. Değişik güçler çıkıyor. Yani güzel olan karakterler var bayağı. Ya ben oyunu severek oynuyorum. Gün içinde boş vaktim olduğunda. Size de öneririm. Oha, iskelet çıkardı. Çıkalım ona bir. Vur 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 vur. Eğer izleyip de şu kalbi seçtiğinizde onun karakteri kendi kalesine saldırıyor. O çıktığında. Belirli bir süre. Bu arada oyunu oynayıp yani severseniz oynarsanız bazı arkadaşları Facebook'tan ekleyebilirim. Yani birlikte birbirimizi takip etmemiz için. Onun için videoya yorum yapın veya Instagram'dan, Facebook sayfamızdan bana yazabilirsiniz. Bu arada bir tane görev bitirdik. Bölüm de bitti. on bin puan. Pek iyi bir puan değil. Kalemize vurduğu için adam bayağı gücümüz azaldı. beş elmaslık ödül tamamladık. Çok güzel. Şu an gücümüz bitti. yirmi dakika diyor. Bu da yirmi dakika diyor. Her destenin gücü farklı. Yani buradaki gücünüz bitti. Sonraki desteğiyle oynayabiliyorsunuz. Güzel bir oyun ya. Barkan'ın destesine de bakalım bu arada. <clears throat> Barkan'ın hemen hemen aynı. Birkaç tane değişik. Benim ikinci destede kullandığım uzaylıyı kullanmış. Bir de Samuray var. Diğerleri hepsi aynı. yirmi dört level. Her level atlayınca şu an fazla param yok. Bunu hemen yenileyebiliriz bunu. Her level atlayınca gücünü arttırıyoruz parayla. Elemanların. Paramız bitene kadar şunları da bir geliştirelim. Buna paramız yetmedi. <clears throat> Başka şu an için söyleyecek bir şey yok. Eğer oyuna ilgi olursa oynamaya devam ederim. Yani parayla elmas da alabiliriz. Elmas fiyatları diğer oyunlara göre biraz daha uygun sanırım. Bana öyle geldi ya da.
Yani para yatırıp kasa açılımı da yapabiliriz isterseniz. Değişik kartlar çıkartarak. O zaman kapatayım ben oyunu. Oyunu kapattım. Bu tarz değişik oyunları oynamamı istiyorsanız, isterseniz sizin istediğiniz oyunlar varsa oynamamı istediğiniz yorum yazabilirsiniz videonun altına. Birkaç tane daha var değişik oynadığım oyun telefonda. Onların da videosunu çekeceğim. İnternetten oynanan ve internetsiz oynanan değişik güzel oyunları da yine size göstereceğim bu şekilde. Bu videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bir dakika gitmeyin. Şu elimin üstünde bir video çıkacak. Ona tıklayarak başka bir güzel videomu izleyebilirsiniz. Biraz bekleyelim. Tam şurada. Şurada. Tıklayın. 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 Tıkladınız değil mi? Tıklamayanlar tıklayın. Tıklayın. Bay bay.